İyi günler diliyorum. Ee, daha önce yaptığım bütün akuzatif alan fiilleri şimdi alıştırma yapacağım. Bir kez daha üzerinden geçeceğim akuzatifi. Ondan sonra bu bir video, belki iki video sürebilir. E, çünkü bu kitapta süpürme alıştırmaları diyorum. E, bütün gördüğümüz, bildiğimiz, bilmediğimiz bütün fiilleri çekerek, e, alıştırma yaparak gideceğim. E, daha sonra datife geçeceğim ama önce bir akuzatifi biraz daha oturtalım. Çünkü Almanca'nın temeli olan şeyler bunlar. Evet, başlıyorum. Bakın, fragen fiili. Fragen neydi? Sormak. Tabii biz akuzatife devam ediyoruz değil mi? Akuzatif. Sonra datife geçeceğiz. Daha hiç datif vermedim. Ich frage, sormak. Yine de ben şuraya bir yazayım. Ich frage der Lehrerin'dir, şey, der Freund'dur, den Freund. Ich, evet, ich frage die Lehrerin. Ich frage den Lehrer. Ich frage die Freundin. Ich frage das Kind. Görüyor musunuz? Devam ediyorum. Şimdi buradan bir tane soru alayım. E, numunelik. Evet. Wen insan olduğu için wen fragst du diyorum. Wen fragst du? Devam ediyorum. Farklı kalemlerle gideyim ki hani şey olmasın. Wir verstehen fiili neydi? Verstehen anlamak. Birini, bir şeyi anlamak. Ich frage den Satz. Ich, ich, wir verstehen, pardon. Wir verstehen den Satz. Wir verstehen die Frage. Ve lütfen benim e, telaffuzuma da dikkat edin. Verstehen derken bakın nasıl basıyorum. Verstehen zaten F, V'yi F diye algılıyoruz. Verstehen derken S, T, Ş sesi çıkıyor ağzımdan. Ich, wir verstehen olarak çıkıyor, görüyor musunuz? Çok önemlidir bu Almanca'da. O H'yı zıplatmıyorum. Verstehen demiyorum. Verstehen, sehen. Onlar da H'nın önünde S harfi yoksa kesinlikle H'yı zıplatmıyorum. Ezip geçiyorum ve hiç kullanmıyorum. Evet. Wir verstehen den Satz. Wir verstehen die Frage. Wir verstehen das Thema. Wir verstehen den Unterricht. Bunu alıyorum. Hepsi eşya olduğu için was'la soruyorum. Çünkü bizim bir soru tekniğimiz vardı. Wir'le ihr karşılıklı diyaloglarda wir was versteht, was versteht ihr diyorum. Öznem wir olduğu için bir'e ihr'le soruyorum. Şimdi o konulara bir daha dönmeyeyim çünkü o e, biraz dağıtır konuyu. Herr Müller schließt. Schließen kapatmak.
Kapatmak. Bir tekrar daha olmuş oluyor bu. Herr Müller schließt das Fenster. Herr Müller schließt die Tür. Herr Müller schließt die Tasche. Herr Müller schließt das Buch. Herhangi birini alıyorum ve soru soruyorum. Was schließt? Was schließt er? O neyi kapatıyor? Diktieren, dikte ettirmek, birisine yazdırmak. Yazdırmak. Evet, die Lehrerin diktiert den Satz. Die Lehrerin diktiert das Thema. Die Lehrerin diktiert den Brief. Die Lehrerin diktiert die Frage. Die Lehrerin diktiert die Antwort. Bir tanesini alıyorum. E, nesnem was olduğu için, Sache olduğu için. Was diktiert sie? Was diktiert sie? O neyi dikte ettiriyor? Şimdi haben'ı tekrar üzerine, tekrar üzerine basa basa anlatıyorum. Çünkü çok önemli bir fiil. Bakın haben'da ein kullanılır. Haben'da daha çok ein Präposition'u, der, die, das kullanılmaz. Benim bir bu arabam var değil, benim bir arabam var deriz, değil mi? Haben var ve yok demek. Nein'de, kein'de o yok olur o. Evet, einen Bleistift, der Artikel, der Füller, ich habe einen Füller, ich habe einen Filzstift, ich habe einen Malkasten. Bakın bunu alıyorum ve soru nesnem eşya olduğu için, Sache olduğu için was hast du? Neyin var diyorum, değil mi? Peki lesen, lesen de aynı de kullanabilirim lesen'i. Lesen okumak biliyorsunuz. Okumak. Evet, der Artikel. Ich, er liest einen Asterix. Er liest einen Roman. Er liest ein Buch. Er liest eine Zeitung. Er liest Zeitschrift. Er liest eine Zeitung. Er liest eine Geschichte. Peki roman alıyorum. Sache olduğu için was liest er? O ne okuyor? Devam ediyorum. Devam ediyorum. Yine bir ayarlayalım. Başka bir kalem alayım elime. Akuzatiflere yine devam ediyoruz. Bir sürü devam eden fiilleri iyice yerleşsin diye. Bakın der Schüler fragt. Fragen bir şeyi sormak. Birine bir şeyi sormak. İşte der Lehrer fragt den Lehrer. Der Lehrer, der Schüler fragt den Direktor. Hemen insan olduğu için nesne, insana soruyorum. Wen fragt er?
Das Kind versteht das Wort, Akkusativ. Ich besuche den Onkel. Ve Herr Breuer, Herr Breuer nimmt den, den Füller. Bunlar hep bizim yaptığımız, kullandığımız fiillerin tekrarı, alıştırma. Er hat, gene haben'da bakın özellikle unbestimmtler kullanıyorum. Er hat einen Bleistift. Er sucht einen Pass. Erika hat einen Gast. Wir verstehen den Satz nicht. Sie liest die Zeitung. Artikelleri var üzerinde çoğunun. Nehmen Sie den Scheck. Brauchen Sie einen Wagen? Brauchen'da da çok haben, ein unbestimmter kullanılır. Kennen Sie den Tierarzt? Ja, ich kenne ihn. Bakın ihn'i neden alıyorum? Bunun yerine zamir kullanıyorum. Onu ke, tier, e, hayvan doktorunu tanıyor musunuz? Veterineri tanıyor musunuz? Evet, onu tanıyorum. Ich hole Peter, Peter bakın burada olsaydı er'di. Ama nesne olduğu için ihn, değil mi? Zamirleri kullanmayı öğrendik. Ich hole ihn ab. Er macht das Radio aus. Möchtest du den Käse da? Da ne demek? Da, orada, burada demek. Bir de weil anlamı var. Orada, burada demek. Bir de weil anlamı da var bunun. Çünkü anlamı. Ja, ich nehme den Käse yerine bir daha dil hamallığı yapmıyorum. Ja, ich nehme ihn diyorum. İster babanın artikeli der olsun. Bakın babanın da artikeli der, Käse'nin de artikeli der. O zaman biz ne yapacağız? Artikele dikkat edeceğiz. Yani e, orada öyle burada böyle olmaz. Die e, Katze frisst. Fressen. Bakın fressen'i vermemiştim. Essen yemek yemek. Fressen hayvanların yemek yemesi. Kedi fareyi yiyor. Die Maus. Er sieht sehen görmek. Den Elefanten. Elefanten'in yanında bir üçgen var. Çünkü normalde der Elefant'tır. Özne olsaydı der Elefant. Ama nesne durumuna geçince artikeli değişik olunca E N takısı alıyor. Rufst du mich an? Beni arıyor musun? Bakın devam ediyor. Bunları kendi kendinize sorular da sorabilirsiniz. Ama çok karışıklık olacak. Şimdi burada o soru işine girmeyin daha doğrusu. Burası biraz şey yer. Biraz e, kırmızı alayım buraya. Burası biraz e, sorunlu. Bakın önce bir bakalım. Die Wurst, die Pizza, das Lied, die Tasse, die Puppe, der Füller, das Fahrrad, der Hund, das Mädchen, die Kette, der Ring, der Freund. Çıkmıyorsa yazayım ben bunları. Der, die Flasche. Şuraya kadar bir yapayım da.
Tamam.
Oraya kadar yapayım. Bundan sonrasını buralar fazla çıkmıyor.
Şuralar falan çok koyu gözüküyor. Aha.
Oraları yanına yazalım. Bunlar çok eski kitaplar. Bu bu şekilde böyle çıkmış. Aslında şurada bir kitap var. Bir bana verebilir misin onu? Şunu şu yeşili. Yeşil yeşil. Bu kitapta eğer düzgün çıktıysa buradan yaparım o alıştırmayı. Ama aramam gerekecek.
Bu kitaptan aldığım alıştırma olabilir bu. Eğer yoksa da yapacak bir şey yok. Bak işte bu Peter Kauf buldum.
Evet. Evet.
Aa, buldum. İşte bu. Buldum. İşte bu. Daha iyi oldu değil mi şimdi? Artikeller de üzerlerinde var. Kurşun kalemle yazsam daha iyi olmaz çok mu? Bu kitabı karalamak da istemiyorum ama ne yapalım? Böyle yapalım. Kurşun kalemle yazayım ki çünkü e, bu kitap bana lazım olacak. Peter kauft den çıkıyor mu kurşun kalem?
Evet.
Den, den, die Wurst. Pardon pardon. Silgi alayım hemen. Bir dakika. Die Wurst. Hemen. Evet evet. Artikeli görmedim. Acele olunca. Evet. Peter kauft die Wurst. Evet. Wir, wir essen die Pizza. Singen şarkı söylemek. Singen şarkı söylemek. Vermediğim e, fiilleri bir e, şöyle bir yazayım. Söylemek. Evet. Karin singt das Lied. Das'tır artikeli. Die Kinder holen eine Tasse. Die Tante kauft die Puppe. Bakın burada die Tasse de diyebilirim. Yani oradaki duruma bağlı hepsini de kullanabiliriz. Niçin orada die, niçin orada das kullandığım sorunu, o sorusu olan olursa baştan bir cevap vermiş olayım. Du brauchst einen Füller. Evet, er möchte ein Fahrrad. E, ihr nehmt den Hund. Der Junge liebt das Mädchen. Ein Mädchen de diyebilirim. Wir suchen eine Kette oder die Kette. Peter findet den Ring. Der Arzt hat einen Freund. Özellikle buraya dikkat. Ein kullanıyorum. Ihr besucht die eure Oma, die Oma da olabilir. Unser Vater singt das Lied. Evet, Backen'i biliyorsunuz. Özellikle üzerinde duruyorum. Backen fırında pişirmek, e, kochen ocak üstünde pişirmek. Seine Mutter backt den, backt den, den, den Kuchen. Evet, bakın ölçü olunca Flasche ya. Evet, burada mecbur eine kullanacağım. Çünkü şişe burada bir ölçü. Euer Lehrer trinkt eine Flasche Bier. Biz öyle yapmıştık. Wir lernen den Satz. Eure Tante kauft das Haus. Meine Freundin liebt den Jungen. Bakın trafik işareti koyuyorum buraya. Üçgen koyuyorum. Bazı isimler artikellerde değişik olunca E N alıyor. Onun listesini sonra vereceğim. Du bekommst das Geschenk. Ihr Pullover haben geldi gene. Ein Loch. Haben'ı görünce ein kullanıyorum. Das Auto hat, hat eine Tür. Die braucht, brauchen'de de daha çok kullanılıyor, kullanılıyor. Einen Regenschirm. Meine Eltern finden die Katze. Ich will die Wurst. Görüyor musunuz?
Bura göründü değil mi? Kurşun kalemle. Çünkü bunlar e, biraz güzel çıkmamış. Onun için burayı kullandık. Gelelim buraya. Devam ediyorum. Sen onu ayarla. Artikellerini koyalım üzerlerine. Der Füller, die Hefte Plural. Bunu ince kalemle de yazabilirim. Evet. Die Bücher Plural. Das Auto, die Tante, der Enkel, Torun, die Hefte Plural, die Tante, der Bruder, die Kassetten Plural, der Onkel, die Lehrerin, der Brief, das Auto, die Medizin, die Hausaufgaben Plural, der Bleistift, der Füller, die Bälle Plural, der, die Knochen'dir. Der artikeli de plurali sonradan gördüm. Das Land. Bakın devam ediyorum. Şöyle biraz alsam olur değil mi? Evet. Böyle. Biraz çevirdim ama. Paul, Paul sucht den Füller. Rengi düzgün çıkıyor değil mi? Ich finde die Hefte. Er holt die Bücher. Bunların hepsi yine akuzatif, akuzatif, akuzatif. Yani ben süpürme alıştırması yapıyorum. Hepsi akuzatif alan fiiller. Evet, morgen holt mein Onkel das Auto. Wir sehen am Wochenende, hepsini sonra gö- göstereceğim. Bu zamanlarla ilgili kelimeleri. Hafta sonu demek. Die Tante. Evet. Sie sehen den Enkel, torun demek. Oma April'de, Nisan ayında torununu görecekmiş. E, holt ihr heute Abend die Hefte? Siehst du heute die Tante, Akkusativ? Wann holt sie den Bruder? Äh, wann hören Peter und Paul die Kassetten? Ich kenne den Onkel, er kennt die Note, kendini vermiştim. İnsanda tanımak, eşyada bilmek. Sachede, ben o notunu biliyor, o notunu bilmiyor. Wir fragen die Lehrerin. Evet, H'yı zıplatmıyorum. H'yı ezip geçiyorum bakın. Sie schreibt den Brief. Heute brauche ich das Auto. Der Doktor macht die Medizin. Susi macht die Hausaufgaben. Ich finde den, hızlı gidiyorsam. Çünkü bunların hepsini yaptık. Siz tekrar tekrar dinlerseniz daha iyi olur. Heute sehe ich den Freund. Yine de yavaş gideyim. Kendim frenleyeyim biraz. Die Kinder finden die Bälle. Die Hunde fressen, hayvanların yemek yemesi. Die Knochen. Alle Menschen lieben ihr Land. Ne demek biliyor musun? Alle sie demek. Sie kabul ederseniz bütün insanlar ülkelerini severler. Kendi ülkelerini. Ihr. Görüyor musunuz? Devam ediyorum. Bakayım burada e, bu alıştırma burada varsa, daha açıksa buradan daha rahat alabiliriz. Bir bakıyorum ona. Sanırım o oradan mı alındı? Evet.
Yok tabii orada. Eğer bulabilirsem tabii onu yapacağım. Oradan yapacağım. Çünkü biraz şeyi çıkmış. Değil mi?
Hı hı.
Kötü çıkmış. O halde yok. Başka yerden alınmış bir alıştırma bu. Peki ben bunu e, teker teker defterde yazmam gerekiyor. Burası çünkü hiç belli değil. Değil mi?
Hı hı.
Çıkmıyor mu?
Hı hı.
Çıkmıyor. O zaman ne yapacağım biliyor musun? Teker teker burada bir daha yapacağım. Şunu şöyle alsam, tek alsam, şöyle alayım.
Şöyle alalım.
Tek alayım şöyle.
Hı hı.
Şunu bir ayarla. Evet. Şimdi nasıl yapalım? Aslında aslında hiç mi çıkmıyor iyi? Bir yakınlaştırsan hiç mi çıkmıyor? İkili, ikili yapıp bakıp yapmamız lazım.
Tamam. Şöyle şöyle iyi hocam. Hı hı.
Çıktı mı? Hmm, çıktıysa o zaman bunu altından alıyorum.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bunlar çünkü alıştırmalar. Evet.
Hı.
Bakın burada yine akuzatif alan fiillerin hepsi.
Onun altına koysak daha yüksek oluyor aslında.
<clears throat> Öyle mi? Daha iyi oluyor. Peki tamam alalım. Ben onu öyle düşünmedim.
Hı hı. Hı hı.
Ich schreibe den Satz. Schreiben akuzatif alan bir fiil. Şimdi burada e, fiiller verilmiş, çekimsiz verilmiş. Ben çekerek yapacağım. Ihr schreibt. Yavaş yavaş bakın. Ihr schreibt. Sanırım belli oluyor. Das Wort. Du biraz ya, yavaş yazayım. Du verstehst. Du'ya göre çekiyorum. Den Satz. Wir, bakın wiederholen var, parçalı gibi değil ama. Wir tekrar etmek. Wir wiederholen, biz tekrar ediyoruz. Holen. Das Beispiel. Beispiel alıştır. Beispiel alıştırma demek, örnek demek. Das Beispiel. Susa, äh, Renate, Renate erklärt, erklären aslında ikili olunca datif de alıyor. Erklärt die Frage. Eğer şeyse ben kalemi değiştirebilirim hemen. Açık maviyi alıyorum. Sie, bu yazmıyor mudur? Öbür mavi yazmıyor. Sie, sie macht koyuysa başka kalem alabilirim.
Hı hı. Yok.
Die Übung.
Er macht, evet, şu ihr erklärt das Wort. Du hast gene haben geldi, einen Kugelschreiber yazdım. Er macht, er macht, bakın, e, den Fehler. Şöyle elimden geldiği kadar anlaşılır yazmak istiyorum. Alan da o kadar dar ki. Gene bir haben geldi bakın. Ihr habt, ihr habt einen Stuhl. Einen Stuhl. Siyah zemine yazmak da zor oluyor, evet. Du fragst, fragen viele, den, den Lehrer, Lehrer, der Lehrer, der Lehrer, Lehrer fragt, fragt, der Lehrer fragt den, den Schüler, den Schüler, ihr, ihr, ihr wiederholt, wiederholt, wiederholt den Text, den Text, den Text. Ich putze, putze de silmek, tahtayı silmek, yer silmek. Ich putze die Tafel. Spitzen kalem açacağı açmak, kale, şey kalemi açmak, kalem açacağı açmak olur mu? Evet, spitz, spitzt, spitz, den, den Bleistift, Bleistift. Bu da biraz yayılıyor. Şunlardan alayım dur. Şunlarla yazacağım. Yeşille yazayım bunu dur. Biraz daha inceyle yazayım senin dediğin gibi. Er öffnet yazmadı. Yeşille yazacağım. Er öffnet açmak biliyorsunuz. Öffnet, er öffnet den Regenschirm. Regenschirm. Biz bunları yaptık ama bunlar hepsi biraz örnek Schirm. Şu arkaya geçti ama şu Regenschirm bir daha yazayım. Regenschirm. Frau Klein, sie schreibt, şimdi şöyle yapayım, den Brief. Renate und Peter erklären das Problem. Otto fragt den Nachbarn. Otto'ya er diyelim. Er fragt. Birkaç tanesi atlamak zorunda kalıyorum. Den Nachbarn.
Verbessern fiili var. Bakın hiç değinmedim buna. Verbessern'i buraya alıyorum. Verbessern düzeltmek bir şeyi. Die Schüler, onu da buraya yazayım. Die Schüler, Schüler verbessern, çünkü öznem çoğul. Verbessern'de çoğul çekeceğim. Verbessern neyi düzeltiyorlar? Öğretmeni düzeltiyorlarmış. Den, den Lehrer, öğretmeni düzeltiyorlar. Evet, Ahmet backt. Onu nereye yazalım? Ahmet, Ahmet backt, backen, fırında pişirmek. Backt den Kuchen. Biraz yazım kötü oluyor. Renate sagt, Renate sagt den Satz. Die Kinder wiederholen, onu da buraya yazayım. Die Kinder, Kinder wiederholen, şurada E var. Wiederholen, wiederholen, evet, die Übung, die Übung. Yazı çok kötü oldu. Çünkü yazarken dayanmam lazım. Benim olmuyor bir yere. Ihr hört die Musik. Ihr hört die Musik. Evet. Bu alıştırma da burada bitti. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bakın burada da e, ortadakiler özne, Nomen eins diyor. Özne, e, bu e, alıştırmamız yarım kalırsa başka bir videoya atalım. Kaç dakikamız var?
Dakikamız var. Yedi.
Ha, yedi dakikamız varmış. İyi, yedi dakika varsa ben devam ediyorum yoluma. Frau e, Kaiser fragt Herrn May diyor. Bakın Herrn'de ne aldı görüyor musunuz? En aldı. Çünkü değerde en alacak değil mi? Peki ich zeige, birine bir şey göstermek. Ich zeige das Bild. Görüyor musunuz? Zeigen birine bir şey göstermek. Ee, ama e, resmi göstermek ama da zeigen aynı zamanda datif de alıyor. Paula sie alıyorum. Sie ruft çağırıyor. Kimi? Den Onkel. Wir, wir holen, holen da die Brötchen. Brötchen biliyorsunuz ekmek, küçük ekmek. Evet. Öznemiz ne? Ich höre die Musik.
Der Lehrer yerine er alıyorum. Er sagt, er sagt die Antwort. Bakın bu sagen falan, sagen normalde e, bir tane daha Objekt olduğu zaman datif alacak, biliyor musunuz? Zeigen de öyle bir fiil. İkili e, kullanılan, iki tane nesne kullanılan fiiller. Eğer burada insan kullanmasam, eşya kullanırsam bakın akuzatif alıyor. Normalde er sagt mir, ich sage dir, datif alan, alan bir e, fiildir. Ama e, insan olmadığı zaman, eşya olduğu zaman direkt akuzatif alıyorum. Die Freundin yerine sie, yerim yok çünkü. Sie schreibt, sie schreibt den Brief. Bakın. Brief'in F'sine bir şey yapalım. Verstehen gene der Iraner yerine er alıyorum. Er versteht, er versteht den Afghanen. Afghanen de çekiliyor bakın. Hanen olacak. Çünkü artikelde değişik olunca değişen isimlerden birisi bakın. Üçgen koyuyorum buraya. Artikelde değişiklik var. En alıyor. Peki der Türke er, er erklärt, erklärt das, şurayı iyice bildirim, das Wort. Renate, sie macht einen Fehler. Hata yapıyormuş. Devam ediyorum. Klaus, Klaus hat, gene haben'da tekrar hatırlatıyorum. Kesinlikle unbestimmter yani ein kullanıyorum. Das Kind yerine es sucht die Mutter ya da seine Mutter diyebilirdim. Ich besuche, ich besuche meinen Freund. F yazayım burayı, anlarsınız. Frau Schneider, sie kauft die Milch. Evet, bu alıştırmayla sonlandıralım. Ben alıştırmalara devam edeceğim.